Herkese merhaba. Bugün kendini sevmek, mutlu olmak ve daimi mutluluk var mıdır? Daimi mutluluk nasıl elde edilir? Bunlar üzerinde konuşmak istiyorum. Ee, özellikle kendini sevmek konusunda birkaç kişiden mesaj aldım. Hocam bu konuda konuşur musunuz? Özellikle kendini sevmekle ilgili. Ee, benim de kalbimden geçen bir konuydu. O yüzden e, gelen mesajlarla birlikte de konunun doğruluğunu e, onaylamış oldum kendi içimde. Öncelikle kendini sevmekten ziyade bizim kendimizi bilmemiz gerekiyor. Kendimizi tanımamız gerekiyor. Yunanistan'da Delphi Tapınağı'nın girişinde yüzyıllar önce kazılmış bir yazı var. Kendini bil. Kendini bilmek ne demek? Gerçekten kendimizi tanıyor muyuz? Gerçek anlamda kendimiz zannettiğimiz rollerimiz tamamen bizim gerçekliğimizi yansıtıyor mu? Çünkü bizler hayatın içinde belirli bir yaşa kadar tamamen aslına baktığınız zaman ee, bütünlük alanındayız. Bir beden algımız, düşüncelerimiz yok. Daimi andayız ve her şeyle bir ve bütünüz. Sonrasında bir benlik yapımız oluşmaya başlıyor. Ben merkezci yapımız oluşmaya başlıyor. Ailemizin bize yüklediği program. Benim kızım, benim çocuğum işte öyle gidiyor ve işte beden algımız, düşüncelerimiz ve egomuz ne yapıyor? Tamamen tekrar tekrar düşüncelerle ve inandığımız, inandırılan kalıplarla biz e, bir imaj yaratıyoruz. Aklıma gelmişken söyleyeyim.
Çocuklarda bir deney yapılıyor ama bu tabii iki yaşında, üç yaşındaki çocuklarda e, alın bölgelerine bir boya sürüyorlar. Ve çocuklar aynaya baktıkları zaman, kendilerini gördükleri zaman o boya boyalı olan yer hiç dikkatlerini çekmiyor. Yani hiç onu çıkartma gereksinimi duymuyorlar bile. Çünkü kendilerinin bir beden olduğunun idrakinde değiller. Bir bedenlerinin olduğunun idrakinde değiller. Ama normalde biz bedenimizde herhangi bir, bir yerde bir boya olsa vesaire olsa hemen ne yaparız? Çıkartmaya çalışırız. Çünkü kendimizi bu bedenden ibaret zannederiz. Ve yani hoşumuza gitmez, hep aklımız oraya takılır. Çünkü biz kendimizi çok bedenle özdeşleştiririz. Ve düşüncelerimizle özdeşleştiririz. Ve kendimizi sevmek, burada yanlış anlaşılan bir nokta var. Kişi kendini sevmek dediği zaman işte bedenini sevmek ya da ben benim, benim düşüncelerim bu ve ben böyleyim, ben böyle seviyorum kendimi demek ee, biraz dışarıdan motive edici bir şey gibi gözükse de aslında baktığınız zaman ee, diğer taraftan da e, bu bedenle özdeşleşmek ve duygularla özdeşleş, özdeşleşmek devamlı değiştiği için, yani devamlı gündemleri değiştiği için bedenin ve düşüncelerin, bu sefer e, kendimizi motive ettikten sonra diğer taraftan da kendimizi tekrardan aşağı indirebiliyoruz. Çünkü devamlı değişiyor. Yani bizim yatırım yaptığımız bir düşünce ve beden algısı devamlı değişiyor. Ve o yüzden ne yapıyoruz? Kendimizi bazen çok mutlu, mutlu hissediyoruz, bazen çok mutsuz hissediyoruz, bazen kendimizi çok seviyoruz, bazen hiç sevmiyoruz. Devamlı değişiyor. Ama bütün bu değişen unsurların içinde değişmeyen bir şey var. Farkındalığımız. Farkındalığımız hiçbir zaman değişmiyor. Ve bu değişen her şey, düşünceler, duygular, beden, her şey o farkındalık alanında beliriyor. Ama farkındalığımız hiçbir şeyden etkilenmiyor. Biz düşüncelere, duygulara çok kanalize olduğumuz için gerçek doğamızı ne yapıyoruz? Atlıyoruz. Şimdi bunun kendimizi sevmekle ne alakası var diye düşünebilirsiniz.
Ben kendimi egosal bir yerden sevdiğim zaman ve kendimi sevmeyi dışarıdaki nesnelerde, objelerde, maddede aradığım zaman bu sadece kendimi sevmek tırnak altında bir görüntüden ibaret oluyor sadece. Bu görüntü biraz önce de söylediğim gibi devamlı değişiyor. Peki, önceden de söylediğim gibi kendini bilen gerçek anlamda düşüncelerin, duyguların, bedenin ötesindekini bilendir. Orayı deneyimleyen ve orada görüşü netleşendir. Çünkü biz duygulara, düşüncelere ve bedene tutunmadığımız zaman gerçek doğamızın farkında varırız ve gerçek doğamız yapısı huzur, mutluluk ve sevgidir. Ve kendini bil, kendinin ne olduğunun ya da ne olmadığının ayrımını yap. Sen ne değilsin ve sen nesin? Ne olmadıklarımızı biliyoruz aslına baktığınız zaman. Biz düşüncelerimiz değiliz. Düşüncelerimizle oluşan duygularımız değiliz. Yaşadığımız acılar değiliz. Yaşadığımız öfke duygusu değiliz, kıskançlık. Bunların hiçbirisi değiliz. Bunlar çünkü devamlı değişiyor. Biz bunların çok ötesindeyiz. Bizim doğamız, gerçekliğimiz koşulsuz sevgi. Bütünlük hissiyatı. Ve şunu da unutmayalım. Her şeyi yaratan kadiri mutlak, sonsuz zeka bizi yarattı. Bizim kendimizi sevmememiz ya da bizi aşağı çeken duyguları bize yaşatmamız, Diğer taraftan bizi yaratan yaratıcıya yaptığımız, onun adını direnç demek istiyorum. Yani bu duygular aslında bize direnç oluşturuyor. Ve kendi, kendi o özümüzden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, nefesinden üfleyen, nurundan yaratan, kadri mutlakla olan aramıza perde, perde geliyor. Aslında bir perde yok ama kendimizi o kadar ayrı zannediyoruz ki. Bir zannediyoruz. Bir ben varım, bedenim, düşüncelerim var ve bu dünya boyutunda geldim, bu dünya boyutunda acılar çekiyorum ve gideceğim. Ve mutsuzum. Depresyondayım, üzüntüdeyim. Ama bizim yaratılış kaynağımız bu duygular değil. Yaradan bizi koşulsuz sevgiyle yarattı. Birlikle yarattı, bütünlükle yarattı. Kendi özümüzün şeffaflığından uzaklaşıyoruz. Kendimizi karma karışık düşünceler, duygular ve her şeyle özdeşleştiriyoruz. Önce kendimizi bilmemiz gerekiyor. Kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendimizi tanıdığımız zaman zaten doğal olarak kalbimizden dışarı taşan o sevgi sadece kendimize olan sevgi değil. Yaradan'ın yaratmış olduğu her canlıya duyduğumuz sevgi açığa çıkıyor. Çünkü her şey bir. Düşünceyle gelen, maddeyle gelen ya da bedensel hazla gelen her şey bunlarla birlikte gidiyor. Çünkü bunların hepsi geçici hazlar. Ve kendisini tanıyamayan, kendisinin farkında olamayan ve kendi potansiyelinin, içsel potansiyelinin farkında olamayan kişi Ne yapıyor? Başkasında bir sevgi arıyor. Ya da bir maddede. Ya da bambaşka şeylerde. Ama bunların hiçbirisi biraz önce de söylediğim gibi bir sevgi ya da kalıcı bir mutluluk getirmiyor. Çünkü bunlar mutluluk getirmiyor. Sevgi böyle bir şey değil. Çünkü bizim bu dünya boyutunda birisine duyduğumuz sevgi de koşullu. Çünkü yani her ne kadar görünürde öyle düşünmesek de koşullu. Sevgilimizle de bir koşullu sevgi olayına giriyoruz. Eşimizle de, ailemizdeki insanlarla da aslına baktığınız zaman. Sevgi kavramının tam olarak ne olduğunu da bilmiyoruz. Karşımızdaki insan bize ya da eşimiz ya da sevgilimiz ne yaparsa yapsın onu tekrardan öyle sevebilir miyiz? Sevemeyiz. Dersiniz ki o bana bunu yaptı, ben artık bıraktım, bana böyle davranmayacaktı dersiniz. Koşullu sevgiye giriyor. Ama şimdi zihinle yine düşünür. Der ki ne yapalım, sevelim mi yani? O bize bu kadar kötülük yaptı, ben yine onu seveyim mi? O zaman ilk işin ilk baş, başlarındaki sevgi, aşk dediğin şey neden vardı? Çünkü o sana iyi davrandığı için vardı. Şimdi kötü davrandığı için ne oldu? Sevgi anlayışın değişti. Demek ki sevgin ya da mutluluğun geçici. Bir şeyle bağlantılı. Sen yaratılanı seviyor musun Yaradan'dan ötürü? Değil mi? İşte bütün bunlar bizim egosal kurduğumuz ilişkilerin sanal mutlulukları, sanal sevgileri. Bir insanı gerçekten senin bir parçan olarak görebilmek, kalpten o enerjiyi yayabilmek. O gittiği zaman bile onu tekrardan sevebilmek. Çünkü o Yaradan'ın bir parçası. Yani senin de bir parçan aynı zamanda.
Bizi en çok yoran ayrılık illüzyonu. Kendimizi ayrı bir varlık zannediyoruz. Ayrı bir birey zannediyoruz. Ama bu tamamen rüyanın içerisinde böyle. Ama bütünlükte her şey bir. Biz sadece bu dünya boyutunda, bu dünya algısında kendimizi ayrıymış gibi zannediyoruz. Ama kainattaki bütün varlık alemi görünmez enerji alanlarıyla bir. Bir. Bunu artık kuantumda söylüyor, fizikte söylüyor, tasavvufta söylüyor, doğu öğretileri de söylüyor. Ve söyleyecekler. Çünkü böyle. Bizim doğamızda, bizim gerçekliğimizde, bütün hücrelerimizde var aslında o hissiyat, bütünlük hissiyatı. Ama o kadar çok örtmüşüz, o kadar çok bastırmışız ve sahte benlikle o kadar haşır neşir olmuşuz ki gerçek doğamızı, o farkındalığımızı kaçırmışız. Elde edildikten sonra bir daha kaybedilmeyen sevgi ve mutluluktur. Bilgelik, bilge olmak, farkında olmamız. Bu bilgili olmaktan, çok bilgili olmaktan bahsetmiyorum. Bilge olmaktan bahsediyorum. Kendi hayatınızda sizi sizden uzaklaştıran, sizi mutsuz eden, sizi yoran şeylere bir bakın. Hep dış etkenlerdir. Bir gün oturun yazın. Şu mutsuz ediyor, bu mutsuz ediyor. Bakın, kendi içinizle ilgili hiçbir şey söyleyemezsiniz. Çünkü içeride sizi mutsuz edecek hiçbir şey yok. Zihinsel olarak sıkıntı çekebilirsiniz, düşünsel olarak. O da yine dış etkenlerle ilgilidir. Onlara kattığınız yorumlarla ilgilidir. Gerçekten Düşüncenin ve bedenin ötesindeki o gerçek doğamızın, farkındalığımızın idrakinde olduğumuz zaman düşünceler yine olur, duygular yine olur. Bunlar gelip ve geçerler. Bunlara tutunmazsınız artık. Yani anlamlarını yitirirler, etkilemezler sizi. Çünkü bizi en çok sıkıntıya sokan şey düşünce ve duygularımızdır. Özellikle bize psikolojik acıyı veren. Şu anda size sorsam farkında mısınız? Dersiniz ki evet farkındayım. Düşünürsünüz belki o boşluk vardır. Farkındayım. Şu an farkındayım. Farkındalığın bilgisi var. Herkeste var bu. Biz sonsuz bir gökyüzüyüz. Sadece kendimizi gelip geçen bulutlar zannediyoruz. Gökyüzü hiçbir şeyden etkilenmez. O her daim vardır. Uçsuz bucaksızdır. Ve bölünmez, ayrılmaz, bütündür gökyüzü. Uzay ayrılmaz, bütündür. Bizler de öyleyiz. Bütünüz. Kendimizi ayrık bir ben zannediyoruz. Yani sahte ben. Sadece bu. Ve kalıcı mutluluk fark edişlerde. Bakın, mutluluk elde edişlerde değil. Mutluluk fark edişlerde. Bunu unutmayın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.